Merhaba arkadaşlar, ben Rezan. Bugün Tik ismini bilmiyorum. İsmini tam bilmiyorum. Oynayalım. Arkadaşlar like de abone olmayı bir de yorum yazmayı unutmayın. Gel lan buraya. Öl lan. Arkadaşlar ben video dışı oynadım. Güzel oyun. O yüzden videoyu sonu çekeyim dedim. Oğlum öl lan. Öl öl. Kaybettik. Ne olacak ya? Bizim bir sürü paramız var. Tok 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 tok. Benim silahım çok sıkıyordu be. Niye gitti ya? Hayır hayır hayır, öleceğim öleceğim. Hayır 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 hayır. Neyse benim param fazla. Heh. Bir tane yumruk vurdum, öldü.
Hayatınızı keşkeler yerine iyi kilerle doldurmak için varız.
Ezik. Uçarak bir tane yumruk vurdum arkadaşlar, öldü. İşte benim gücümü bilmiyorlar. Benim gücümü bilseler bana asla karışmazlar ama bilmiyorlar abi ya. Rezan King ailesinin gücünü bilmiyorlar abi ya. Ayıp değil mi ya? Ayıp değil mi lan? Ayıp değil mi lan? Heh? Öyle ölürsün işte. Tekme tokat vururum. Aa, mayın. Mayına basmayın, tamam mı? Mayın var bunda, mayın. Öldüm. Hadi lan. Öl öl öl. İşte. Hayır, hayır, o silah benim. Tamam. Uy. Oğlum bu silah ne lan? Silah gitti. Arkadaşlar kolay yani. Kolay. Arkadaşlar kolay yeniyoruz işte yani ya. Beni yenecek kimse yok ya. Değil mi arkadaşlar? O silah beni. Hayır. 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 Can bas. Ah, öl lan. Canım full benim. Ay. Lan. Lan.
Lan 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 sıkma mavili. Ama mavili. Gel lan. Gel lan. Orada artistlik yapıyor. Allah. Para yetmiyor. Para yetmiyor. Nasıl ya? Nasıl yetmez? Bak şimdi kazanacağım. Siz siz bana hayran kalacaksınız arkadaşlar. İnterneti kapatalım. Reklam çıkıyor çünkü ikide bir. Sinirim bozuluyor ya. Reklam ben sevmem. E, videolarıma da asla ve asla reklam koymam arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Tek YouTube koyar. Ben koymam arkadaşlar. Reklam varsa YouTube koyuyordu. Ben koymuyorum. Adamın canı bu kadar. Ben canımı fırlayıp onu öldürecektim. İşte. İşte rezillik ya. O silah benim. Tekte öl. Lin. Buraya silah düşecek. Buraya silah düşecek dedim ben size. Ne dedim lan ben size? Ben buraya silah düşecek demedim mi? Dedim işte. Ben size silah düşecek dedim. Gel lan buraya. Gel, gel buraya kırmızı şort değil. Gel buraya kırmızı şort değil. Gel buraya yeşil şort değil. Arkadaşlar görüyorsunuz işte. Beni yenecek kimse yok abi ya. Görüyorsunuz arkadaşlar. Beni kimse yenemiyor. Beni kimse yenemiyor. Beni kimse yenemiyor abi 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 abi. Şimdi abiliğin gitti lan. Şimdi ben abim, tamam mı? Tamam tamam. Tamam ben abim lan. İşte ben abim. Bana abi diyeceksiniz. Ben size abi demem. Siz bana abi dersiniz. Neden? Çünkü siz benden küçüksünüz lan. Siz benden küçüksünüz. Siz benden küçüksün. Çünkü tekme tokat yiyorsun benden. Allah. Neyse ne olacak ne olacak. Neredeyim ben? Gel lan öl. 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 Allah. O silah benim. Allah.
Ah, ah, hayır, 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 gidin, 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 gidin lan. Lan o silah düştü. Tek tek kaldım. Ben burada mutluyum, mutluyum. O mal orada kal. Anne orada onu seveyim ben seninle. Dur. Dur. Aa. Öl lan. Öl lan. Ben yenerim ki. Hayır. Kar doksan sekiz. Kar doksan sekiz. Canım fulle. Can fulle. Hayır. Öleceğim. Arkadaşlar canıma bakın. Ay, ölecektim. Öldüm zannettim. Orada herkes öldü zanneder. Neden? Çünkü can çok az. <clears throat> Siz orada kalmayın. Siz bur siz orada kalmayın. Ben sizi döveyim. Ben ölmüşüm. <gasps> Ben de diyorum öldürdüm onları. Aa, gelin lan. Allah, kesildim hocam. Hocam ben kesildim, kesildim, kesildim. Para da gitti. Para da gitti. A K. Oğlum şimdi siz bittiniz. Uy. Git lan. Hayır. Of, öldüm. Arkadan no thanks'ler. Arkadaşlar yanında Serdar var. Yeni geldi.
Merhaba arkadaşlar.
Gel lan, öl lan.
Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Bir de yorum yazmayı unutmayın. Bunların hepsini bir de Serdar'ın kanalında yap yapın lütfen. Oh be, o ilk önce öldü. Serdar görüyorsun değil mi ne kadar güzel oynuyor.
Ben de bunun videosunu çekebilirim.
Kuzenin. Görüyorsun değil mi? Yumruklarla öldürüyorum onları. Kendi yumruklarımla öldürüyorum ya. Bu nasıl bir yaratıcılık? Ben silah kullanmıyorum. Allah!
Tek yedik şimdi biz burada. İlk ölen biz olduk.
Bir tane silah tek atıyor.
Evet doğru. Serdar doğru söylüyor. Bir tane silah tek atıyor. İşte orada silah da bana gelmiyor işte. Öldüm öldüm. Öldüm öldüm, sıkma bana. İkinci niye oluyorum? Niye ikinci oluyorum ya? Yeter. Yerimde bekleyeceğim, bana silah gelecek çünkü.
Şu bozma. Bozma.
Hayır! Silahım vardı, silahım. Ben vururken ölüm.
Silahın mermisi bitince silah geliyor.
Evet. O da var.
Silahın mermisi yok. Yumruk atma yerde yazıyor.
Oo, lazerli silah.
O bu silah tek atıyor.
Evet, doğru söylüyor. Uy! Aa, silah gitti bak, tek vuruş. Tek vuruşluk hakkın var silahta.
O yumruk atma yerinde
Oy! Adam adamdaki silah neydi bu?
bilmiyorum ama galiba yüz mermisi falan var.
Evet, doğru. Yüz mermisi var. Aa bak, yerinde durunca sana silah geliyor. Lan! Lan ben size mi saldırdım lan? Ha?
İnşallah ölmezsen.
Ölüyorum. Ölüyorum Fuat abi. Adamın canı full. Ben ölürüm ki. Adamın canı full abi ya. Bu nasıl adalet? Adama bombalar. Bomba atan silah geliyor. Bana da mermi atan geliyor. Arkadaşlar bu nasıl adalet? Şans mı bu ya? Yoksa oyun bilerek mi veriyor arkadaşlar ya? Oyun böyle ya. Sana ben nefret ediyorum. Bak oyun B geldi. Abi adam bana bir vuruyor. Canım. Canıma bak abi. Ya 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 bir git ya. Allah aşkına bir git ya. Bu oyunda adama tek atan şey geliyor. Silah geliyor bana. Çok kötü silahlar geliyor ya.
Bazen sana geliyor, bazen onlara.
Bak bana A K geldi. Bak bana A K verme ya. Bana A K verme.
Bir kez ben oynasam mı Rezan?
Oyna. Ben sana oynayacağım.
Şimdi oynayayım bir kez arkadaşlar, şu an ben oynuyorum. Rezan'dan şey alacağım.
İntikam.
Hmm, Rezan için. Lan hayır hayır. Ya oh. Arkadaşlar bu kraldır. O kral şeyini takmış galiba, o yüzden cana gitmiyor. Sadece düşmesi gerek. Ya kazandım Rezan senin için.
Teşekkür ederim.
Hadi hadi hadi. Tek atan silah mı bu? Hayır bak bu silahın yüzünden ben öldüm. O tek atan değil o. Hadi. Uy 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 kafa girişiyor. Uy çok güzel vurdum ama. Scarly. Scar. O severim.
Bu oyunda U M P de güzel.
Bu. Evet U M P Z var. Doğru. Arkadaşlar bu, bu silahların hepsini şeyden A bakar doksan sekiz. Arkadaşlar bu oyunun bütün bu silahlarını nereden öğrendik? P U B G'den. <laughs> Değil mi Serdar?
Evet.
<laughs> P U B G ilk göz ağrı.
P U B G siz de oynamayı unutmayın isterseniz.
Tabii. Onlar karar ver.
Güzel bir oyun.
Aa! Ölmeyeceğim ki ben. Ölmem. Ölümsüzüm şimdi ben. Oy, kafasını kırdım onun. Senin de kafanı.
Arkadaşlar lütfen elli like atarsanız seviniriz.
Neli ya? altmış atarlar o. altmış altmış. altmış like atmayı unutmayın arkadaşlar. altmış.
İnşallah atarlar.
Hayır, hayır. T N T.
O T N T'ler bir zaman sonra geliyorlar.
T N T var ya. T N T var ya. Patlattı baksana. üç tane T N T'nin ağzında. T N T. Tok tok. O, o silah benim. Hadi bakayım. Pompa ki. Ben burada durayım. Hayır. Hayır. Tek atan silah var. Ölün. Oha. Tek silah olanları vurdum birazcık ve kazandım. Nasıl bir şey? Nasıl bir vizyon abi ya? Nasıl bir vizyon? Abi! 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 Abi bugün iyiyim abi? Abi! Abi! Arkadaşlar video burada bitsin. Videoya altmış like atmayı unutmayın ve abone olup bir de yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.